Herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Arda ile beraber yeni nesil Uno kartlarla oynanan çok eğlenceli bir oyunu anlatmaya çalışacağız. Ardacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. İsterseniz önce sizlere oyunun içerisinden çıkan kart grubunu tanıtmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi 4 adet renk grubumuz mevcut. Bu 4 adet renk grubumuzda 0'dan 9'a kadar rakamlar var. Kırmızı grup, yeşil grup, sarı grup ve mavi grup. İsterseniz bir tanesini
Alalım. Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynısından bir sıra daha var.
o birden başlıyor. Hepsi aynı. Bir sıfırdan başlayan grup, bir birden başlayan grup. Oyunun amacı oynayan kişinin elindeki kartı tamamen, evet, kim önce kartı bitirirse o oyunu kazanmış sayılır.
Bitirmek.
Peki diğer kartlar ne işe yarar? Önce ona bakalım. Görmüş olduğumuz grup her renkten ikişer adet var bu kart grubunda. Bu kart uygun renge atıldığında sizden sonra oynayacak olan rakibinizin ortadan iki kart çekmesi gerektiğini ve bir el boyunca da oynayamaması gerektiğini ima eden karttır. Bakın buna her renk grubunda iki tane var. Kırmızıdan iki tane var. Yeşilden iki tane var. Sarıdan iki tane var ve
Sarıdan iki tane var ve maviden iki tane var.
maviden iki tane var. Teşekkürler Ardacığım. Peki burada neye dikkat ediyoruz? Eğer ortada kırmızı bir kart varsa ancak biz bunu o şekilde ortaya atabiliriz. Örneğin ortada kırmızı bir attı rakibiniz. Sıra size geldi. Siz o anda bu kırmızıyı atabilirsiniz ve rakibinizin iki kart çekmesini sağlayabilirsiniz. Peki burada bir durum var. Eğer rakibinizde de varsa, diyelim ki ben bu kırmızı ikiyi attım. Arda'nın elinde de bu mavi ikiliden vardı.
Maviyi de ben attım ve babam ve 4 kart çekmesi lazım.
Evet. Evet. Evet, bu karta siz de bu kartla tepki verebilirsiniz. Böylece bir sonraki rakibe iki misli olarak dönüş yapmış olur.
Evet arkadaşlar, şimdi bu da yön değiştirme.
Kartı.
Diyelim ki bu oyunumuz sağdan sola doğru gidiyorken biz eğer ben bunu atarsam soldan sağa devam eder.
Evet. Oyunun akış yönünü tam tersine çeviren kart grubumuz. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Biz genelde bu oyunu iki kişi oynuyoruz.
İki kişi oynuyoruz ama bu iki kişi olduğumuzda biz bu ve bu 6.
İki kişi oynadığımızda,
sırayı kullanmıyoruz. Daha biz bunu öğrenmedik ama bu satırı mesela kullanmıyoruz 3.
evet, niye kullanmıyoruz? Çünkü iki kişi oynarken zaten oyun hep aynı yönde akacak demektir. Sağdan sola da soldan sağa da Aynı şekilde akacak demektir.
Evet. Ve anlamı da
Dolayısıyla biz iki kişilik oyunlarda bu yön değiştirme kartlarını
kaldırmayı ve kullanmıyoruz. Evet arkadaşlar, bu gruba.
sıra geldi bu gruba. Evet Ardacığım.
Bunun adı pas. Mesela diyelim ki bir kişi oynadı. Ondan sonra diğer kişi oynaması lazımken onu engelliyor. Ondan sonraki kişi oynayabiliyor.
Evet, tıpkı sosyal medyada hani kişileri engelleriz ya. Aynı o amaca yarar bu kart grubu. Yine bakın her renk grubundan ikişer tane var. Bunu attığınızda bir sonraki rakibinizin o el oynayamamasını sağlamış olursunuz.
Oynamamasını sağlıyor.
Oyunun keyifli devam etmesi açısından kaldırıyoruz. Bu kart grubu bundan.
Bunun ismi Joker.
Joker kaç tane var bundan? 4 tane var.
4. Toplam 4 tane var. Diyelim ki bunu biz istediğimiz zaman atabiliyoruz. Bakın üstünde 4 renk var. Bizim oyunumuzda da zaten 4 renk var.
Diyelim ki siz oyun devam ederken oyunun herhangi bir anında bu kartı ortaya attınız ve dediniz ki benden sonra oynayacak olan kişi kırmızıyla devam etsin ya da sarıyla devam etsin.
İstediği olabilir.
İstediği renkle oyunu devam ettirme hakkına sahip. Bu jokeri kullanmakta hiçbir engel ya da kısıtlama söz konusu değil. Çünkü geldik.
Son kart grubumuz. Bu da hani ikili kart demiştik ya. Bu da dörtlü kart.
Evet, şunu diyor. Yani az önce öğrenmiş olduğumuz iki tane rakibin kart çekmesini sağlayan bu kart. Bu ise, ama bunun bir farkı var.
Bu da 4. Bu da renk değiştirebiliyor.
Evet, bu kartı attınız diyelim. Yalnız bu kartı istediğiniz zaman kullanamazsınız.
Sadece bir de sadece şöyle var. Eğer diyelim ki rakibiniz 0 0 mavi attı. Sıfırınız da yoksa, maviniz de yoksa ama bu varsa 4 kart çekme ve renk değiştirme, onu atıyorsunuz ve rakip ve karşınızdaki rakip 4 kart çekiyor ve siz istediğiniz renkle oyunu devam ediyorsunuz tıpkı Joker gibi.
Evet. Rakibinizin 4 adet kart çekmesini sağlıyor. Aynı zamanda bir el beklemesini sağlıyor ve bir sonraki rakibin de hangi renkle oyunu devam ettirmesine karar veriyor. Yalnız az önce dediğimiz gibi bu kartı atmamız için elimizde uygun atacak kartın bulunmaması gerekmekte. Oyun ya rakam üzerinden ya da renk üzerinden devam edecek. İkisi de elinizde yoksa bunu atabiliyorsunuz. Şimdi örnek bir oyun üzerinde nasıl oynanıyor hep beraber görelim.
Ve kartlarımızın
Çok iyi derecede karışması gerekiyor. Ortaya koyuyoruz ve oyun oynayacak kişilerle birer kart seçiyoruz. Çek bakalım Ardacığım. Bir tane.
1.
Bir tane sadece. Bir tane de ben seçiyorum. Aç kartını.
4 bana geldi. 9.
9.
Fazla ben çektiğim için, yani büyük olan ben çektiğim için kartları ben dağıtacağım.
Evet. Babam da atıyor. Şimdi
7'şer tane kart dağıtıyoruz. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7.
Diyoruz ve kalan kartları ortaya bırakıyoruz. Şimdi kartlarımızı açalım. Tabii normalde birbirimize göstermiyoruz kartlarımızı. Bu bir örnek oyun olduğu için sizlerle paylaşıyoruz. Biz herkes kendi bölgesinde şu an kartlarını açıyor.
evet. Bana o gelmedi ama neyse.
Şuraya atarak başlayalım bakalım. Şimdi ne attı bakın? Arda mavi 6 attı.
Mavi 6.
Ben ise mavi grubundan istediğim kartı eğer elimde 6'ya ait başka bir renk varsa onları atabilirim. 6 olmadığına göre ama mavi grubundan var istediğim gibi. Bakınız.
Belki babam o ikili atabilir ama o karar verir.
Evet, ben 8'e atarak kullandım.
Ben de 8 attım.
Bakın 8 olduktan sonra rengi fark etmez. Arda da kırmızı 8 attı. Ben ister sarı 8'e atabilirim, istersem kırmızı grubundan istediğimi atabilirim. Ben bundan yana kullandım tercihimi. Sarı 1 attı. Bakın bende de 2 tane 1 var. Dilediğimi atabilirim. Kırmızı 9 attı. Bir kırmızı 9 da ben attım. Arda'nın atacak kart olmadığı için ortadan kart seçti ve kırmızı 4 attı. Bende de bakın şu anda kırmızı 4 veya kırmızı herhangi bir veya 4 herhangi bir kart olmadığı için ortadan çekiyorum.
Olmadığı için babam da.
Bu geldi. Şu an hala atacak kartım yok.
<laughs> Babamınki fazla.
Bu geldi. Atacak kartım yok. Kartlar giderek fazlalaşıyor. Yeşil 5 geldi.
Belki ben kazanırım.
Evet. Şimdi bu atacak kartımız olmadığında kullanabileceğimiz bir karttı. Bu durumda ben bunu atabilirim ve Arda'nın 4 tane ortadan kart almasını sağlıyor. Bakın onun işini zorlaştırmış oluyor haliyle. Ve bir el boyunca oynayamayacak.
2, 3, 4.
Evet, Arda 4 tane kartını seçti. Ve ben bu kartı attığım için oyunun hangi renkle devam edeceğini belirliyorum. Bakıyorum kendime, bende bol bol mavi var. O halde diyorum ki oyun maviyle devam etsin diyorum ve mavi 1'e attım.
Ben de sarı, bende ya sarı bir var ya da kırmızı bir var.
İstediğini atabilir.
İstediğimi atabilirim. Başka bir şey atamam. Gönülde kırmızı bir mi attım?
Kırmızı 1 attı. Ben de 1 olduğu için mavi 1 attım.
Ben de sarı bir attım.
Bakın sarı 1 attı. Ben de zaten sarı başka kart yok. Şimdi bu kartımı atıyorum ve Rakibin 2 tane kart çekmesini ve bir el boyunca beklemesini sağlıyorum.
Ve ben iki kart çektim ve babam beni kilitledi. O yüzden ben oynayamıyorum.
Evet. Şu anda oyun sarıyla devam edeceğine göre,
Babam şimdi bir kere oynayacak, sonra ben devam edeceğim arkadaşlar.
evet. Oyun sarıyla devam edeceğine göre bende sarı yok. Mecbur bir tane kart seçtim. Bu geldi. Bir daha seçtim. Bu geldi. Bir daha seçtim. Evet, sarı 2 geldi ve atıyorum.
Sonra iki geldi. Bende de bu iki olduğu için bunu açıyorum.
Yeşil 2 attı. Ben de yeşil herhangi bir kart kabul edildiği için 9 attım.
Baba sen demin hani bana kilitlemiştin ya, ben de şimdi seni kilitleyeceğim.
Evet. Bakın şu anda beni kilitlemek istedi. 2 kartla. 2 kart çektirme kartıyla. Bende de ondan bir tane var. Dolayısıyla kartın üstüne aynı karttan basabiliyorduk. Bunu yaptık ve Arda 2 misliyle 4 kart seçecek.
Arda 4 kart çekiyor. 1, 2, 3 ve 4.
Şunu da şuraya koyalım. Evet, şimdi oyun benimle devam ediyor maviyle. Şimdi bunu da koyarsam bir iki daha seçmiş olacak ama hadi o kadar çok acımasız olmayalım. Devam ediyor oyunumuz. Mavi 9, mavi 6. Evet, ben mecburum artık bu maviyi kullanmaya. Bu arada bir şey hatırlatalım. Oyunda tek kartınız kaldığında rakiplerinize uno şeklinde, yani benim tek kartım kaldı ikazını yapmanız gerekiyor.
Uno.
Bakınız, atabilecek kartım yok. Ortadan çekiyorum. Evet, yine dörtlü kart geldi.
Aa.
Bunu kullandım ve 4 tane kart çekmesi gerekiyor.
Bir, şöyle yapalım.
Ve bununla da ben oyunun hangi renkte devam etmesi gerektiğini söyleyeceğim.
1, 2, 3, 4.
Evet. Şimdi diyorum ki oyun benimle devam edeceği için, çünkü bu rakibi kilit. Evet, oyun sarıyla devam etsin dedim ve sarı 5 attım.
Sırada ben de Joker'im var ama koymak istemiyorum.
Arda sarı 4 attı. Ben sarı 2 attım ve uno diye uyardım.
Yapacak bir şeyim olmadığı için bunu yaptım.
Evet, Joker attı ve oyunun rengini değişmesini sağladı.
Kırmızıyla.
Kırmızıyla devam etsin dedi çünkü baktı. Normalde birbirimizin kartlarını görmüyoruz ama benimkini görmüş oldu. Evet, bir tane çektim. Yeşil 5.
Baba belki sen kazanırsın ama onu artık
Sarı 3. Kırmızı 2. Neyle devam ediyordu?
kırmızıyla.
Kırmızıyla. Kırmızı geldi.
Aa, bana yoktu. <laughs>
Evet, Arda ortadan çekti.
Ve babamın iki kart çekmesini ve
İki kart çekmemi sağladı ve kilitledi beni bir el.
gene o çıktı. Allah. Ve kırmızıyla devam edeceğim ama kırmızı için
Joker, evet Joker atabiliyor.
Joker
Joker'i dilediğimiz anda kullanabiliyoruz. Hangi renkle devam etsin oyun?
sarıyla.
Joker atan kişi karar verdi ve sarıyla dedi. Sarıyla devam ettim. Yeşil 3 attı. Yeşil 5 attım. Yeşil 9 attı. Yeşil 5 attım.
Hiçbir şey olmadığı için
Yeşil 7 attı. Bakın ben de yeşil 7'nin üzerine atacak kartım yok. O yüzden bunu kullanabilirim. Ve Uno diye uyarıyorum. Çünkü tek kartım kaldı. Şimdi o 4 tane kart seçecek.
1, 2, 3 ve 4.
Evet, aynı zamanda oyunun da rengini belli etmem gerekiyor. Çünkü bu kartta hem rakibe 4 tane kart seçtirdik ve oyunun da hangi renkle devam etmesi gerektiğini söyledik.
Baba ama
Bakıyorum zaten tek kartım kalmıştı. Onu da kilitlemiş olduk. Ve son kart diyorum ki kırmızı ile devam etsin ve böylece kartlarım bitiyor ve oyunu kazanmış oluyorum. Peki bugünlük bu kadar olsun. Uno oyunuyla daha çok kişiyle daha eğlenceli dakikalar yaşayabilirsiniz. Sıradaki videolarımızda görüşmek üzere.
ve hoşça kalın.
Hepiniz hoşça kalın.